Arkadaşlar bugün hepinizin destekleriyle Clash Royale Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar açılıyor oyunumuz. Açılacak biraz sonra. Arkadaşlar bu arada akşam şu an. Açıldı. Mert Ali alın. Ben onları yemedim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bombam yaparım onları. Onlar dövdüler bizi çok. Ordu gönderelim de şöyle bir tane. Yesinler onları. Ok fırlattılar. Oraya güzel bir şey yollayalım. Haydutlar da yolladı. Çift füze atarsanız ben de bunu yollarım canım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bak geliyor. Ama bir şey fırlattı arkadaşlar bak. Şu kart, attığım kart şu an çok değerli. Bak şimdi gördünüz mü? Nasıl saldırdı adama. Bak şimdi haydutların bütün hepsi oraya saldıracak şimdi. Onlar oraya saldıracak. Bunun kalemizi yıkması için onun susuna yardım edecek gidip. Aa, şimdi bir tane bir tane koyacak şunlara. Bir tane koyacak. Aa, bir tane koydu işte o. Arkadaşlar bak şu çektiğim kart çok değerli. Kaleye kadar gitmeli ama. Ama çok değerli kartlar çağırmışlar ben yapana kadar hamlemi adam. Ama biz de öyleyiz. Çok değerli bir şeylere sahibiz. Savaşıyorlar. Hadi bakalım. Yettiği kadar savaşacağız elimizden kadar. Oha! İçlerinden geçeceğiz onları.
Arkadaşlar hiç kimse kazanamayacak. Arkadaşlar şu an kaybediyor gibi görünüyoruz ama kaybetmiyoruz normalde. Şunu açayım kanka ben oraya. Şimdi onlara bomba açayım. Bu, bu güzel. Şuraya şunları atalım. İşlerini bitirsinler onların. Dön. Dön oradan. Dön tekrardan. Dön abi dön. Ay. Hmm. Arkadaşlar bak bu sefer çok kızdım. Sinirlendim bu sefer arkadaşlar bakın. Yendi çünkü bizi. Beni normalde hiç kimse yenemiyordu. Ama o kişi yendi. Hadi bakalım. Bazı kişiler yeniyor beni zaten. Çok kişi yenemiyor beni. Çok kişilerden biri yenemiyor. Ya arkadaşlar şuna bak, kalemizi patlatıyor adam. Saldır şu kaleye. Aha, aldık kontrolü ele. Arabaya yollayalım. Uçakları. Arkadaşlar döveceğim lan onları. Sinirlendim, döveceğim hadi bakalım. Bunu da hallederim haydutlarla iki dakikada. Heh, o halledene kadar zaten haydutlar onu halletti. Al yani. Hı, gülerim sana da böyle.
Arkadaşlar şimdi çok eğlendiğinizi biliyorum. Şimdi diğer turu oynayacağız. Arkadaşlar bu arada buranın adı savaş yeri. Ya, yani arena diyorum normalde ben ama siz demeyin o kelimeyi. Siz anlamazsınız arenadan çünkü. Ama büyükseniz anlarsınız. Ben büyüğüm mesela. Kameranın karşısındayım çünkü şu an. Gel bakalım haydutlar saldıracak yine. Yendik yine arkadaşlar. Ne kadar hızlı bitirdi bizimkiler yine ya. Ama uzatmıyorum bu sefer. İki yıldız oldu tekrardan. Bakalım kartlarımıza.
Tamam, ben söyleyeyim. Otur iki dakika. İki dakika otur sen.
Yükseltebiliyor muyuz? Ee, yükselteceğiz. Şimdi yirmi ile de bunu yükselteceğiz. Tamam abi. Başka yükselecek olan şu var mı? Bu, bu arada arkadaşlar biliyor musunuz? Bir dakikada ben bakmıyordum bile ekrana. Nasıl kazandım o, onu anlamıyorum işte ya. Sanki sürü gönderiyorum. Oraya bir tane. Sürü gönderiyorum oraya bir tane. Arkadaşlar resmen sürü gönderiyorum. Aa, evet arkadaşlar. Ve yapıyoruz. No, çok gönderdim rakip. Yenerler umarım. Bizimkiler. Hadi. Kırıl kale. Kırıl susam kırıl. Yaşasın yendi. Biz kazandık bu sefer de noktalarını yapıyorum. Ve bunu da açıyoruz arkadaşlar. Üç yıldız oldu. Ve bakalım şöyle. Ve arkadaşlar görüşürüz.